Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft F P S nasıl arttırılır onu göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi şu anda seksen dört F P S elli bir. Şöyle gördüğünüz gibi kasma donmalar gö-, alıyorum. Gördüğünüz gibi elli iki F P S doksan beş F P S olarak değişiyor. yirmi altı F P S oldu. Nasıl bunu arttırabilirsin onu göstereceğim arkadaşlar. Önce ayarlara girip burada gör-, görüntü, görüntü özelleştir. Tam ekran çözünürlüğünü çözünürlüğünü yedi yüz altmış sekiz yap, bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz yapacaksınız. Ondan sonra bitti deyip bekleyeceksiniz biraz. Böyle, böyle olsun, bir kaç dakika böyle dolaşsın böyle. Ondan sonra gene ayarlara girip görüntü ayarları en sona çekin. Bunu böyle yapın. Ondan sonra gene görüntü ayarlarına gelip bunu en sona çekeceksiniz. Biraz böyle kalacak. Gördüğünüz gibi şu anda biraz böyle yap dönün. Sonra ise gene ayarlara geliyorsunuz. Görüntü ayarları deyip şuradan aynı şekilde yapacaksınız görüntü ayarlarını. Tam ekran. Evet, gördüğünüz gibi yüz elli, yüz dört, kırk altı, en düşük kırk altı F P S geldi gördüğünüz gibi. F P S'imiz artış, artışa geçti. Gördüğünüz gibi şu anda rahat kasmadan donmadan iyi bir şekilde oynayabilirim. Gördüğünüz gibi ilk baştaki haliyle şu anki hali aynı değil. Böyle yaparak F P S'inizi arttırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.